Nereden doğru duyduysan bankadan kredi çektim bu paraları yedim dediniz öyle. Evet hiçbir zaman bana da söyleme bana dedi ben bir buçuk milyar bir buçuk milyar kredi kartı çektim. Peki sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar sen para çekmişsin sen bu parayı sen ne yaptın? Evde az kal çocuklar açtı sen para vermiyorsun. Sana tüp, mutfak tüpü bitiyor sen bana ne diyorsun biliyorsun? Sen ne dinini Efendim. Eve gittiğim zaman her şey kapanıyor. Ola sen anne yani, yani, de getir getir de bana ver dedi. Keser ediyor. Getirdi, bana ver dedi. Al bunu söndüren içinde yap ki e, şefaat olsun. Ben hata işler. Bunu götür izin verir misin? Ben gelip göstermeyim için Benim anam ana kendisi yaptı getir bana verdi. Önceli Hadi konuşmama, konuşmama izin ver. Bana haksızlık yapma, yalan söyleme. Allah senin belanı versin. Yalan söyleme, yalan söyleme. <laughs> ne baksana gerçek yap, gerçek söyle. Benim... Yalan söyleme, sen kendini al. 2 milyar. Yap. Eğer benim 2 milyar. Ey evet Şevik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı. Bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şekilde, evet. öyle mi? Aynen öyle efendim. Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz? Evimi onlardan uzaklaştırdım. Mere mere saçma sapan Tuttum efendim. İnsanın aklına geçmesin. Bene... geçmez. Anam Annem Sarsındım. diyor, annem diyor çocuğa bakma. Biz sütler misin? bağırma bana. Bana mı sen kadınlara bakma? Oğlum biz misin şey. ha? Bana bağırma bağırma. Şefik. bağırma. Şefik. Sesini yükseltme. Şefik. Kadınlara bağırsın sen. Şefik. Sen bana bak. İnşallah yoksun. Şefik Bey yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle Açın mi? Başım Bey'im, bunun yüzünden <laughs> bir sefer intihara kalkıştı. Sen para vere bırak. Yani artık orama getirdi. Sen getirdim. bırak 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 bırak. O hikaye Ailemden etti, annemden etti, sürelemden etti. Sen etti, sen ne lan? Sen kaldırma. Bir dakika. Şefik. Şefik. Asiyasız bana el kaldırma namusun. Şefik. Bir saniye. Bana el kaldırma. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kendini bak, dakika. kendini numara Annen için de. yere vurma. Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Ama beni bana yorma. almak. dinliyor musunuz? Hanımefendi, ben dinliyor musunuz? Lütfen. Şebik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben size alacağım sütüden. Sakin olabilecek misiniz? Şebik Bey, sakin olabilecek misiniz? Evet, evet. Konuşmasa... Sakin olabilecek misiniz?